Merhaba, ben Sena. Bugün size affetme meditasyonu yapmaya davet ediyorum. Bu çalışma ruhunuza hafiflik katmak ve geçmişte sizi inciten olayları serbest bırakmanız için bir alan açacaktır. Lütfen şimdi rahat bir pozisyon alın. İsterseniz uzanın, isterseniz oturun. Gözlerinizi kapatın ve derin bir nefes alın. Burnunuzdan derin bir nefes alıp ağzınızdan yavaşça verin. Kendinizi bu ana getirin ve sadece buraya, kendi içinize odaklanın. Affetmek, bir başkasını ya da kendinizi haklı çıkarmak ya da yapılanları unutmak demek değildir. Affetmek, içimizde taşıdığımız öfke, kırgınlık ve acıyı serbest bırakmaktır. Bu yükleri taşımak yalnızca bizim enerjimizi tüketir ve ruhsal özgürlüğümüzü sınırlar. Affettiğimizde geçmişin bizi kontrol etmesine izin vermek yerine kendi hayatımızın sorumluluğunu geri alırız. Affetmek başkaları için değil, öncelikle kendimiz ve huzurumuzu bulabilmek içindir. Şimdi gözleriniz hala kapalıyken derin bir nefes daha alın. Ve nefesinizi yavaşça verirken kendinize şu soruyu sorun. Hayatımda kimi ya da neyi affetmeye hazırım? Bir isim, bir durum ya da bir anı zihninize gelebilir. Belki de kendinizsiniz. Şimdi bu kişiyi veya durumu gözünüzün önünde canlandırın. O duruma veya kişiye bakarak içinizden ya da yüksek sesle şunları söyleyin. Sana olan öfkemi, kırgınlığımı ve acımı serbest bırakmaya niyet ediyorum. Seni affediyorum. Çünkü kendim artık özgür olmayı seçiyorum.
Eğer kendinizi affetmek istiyorsanız, kendimi yaptığım ve yapmadığım her şey için affediyorum. Hatalarımdan, pişmanlıklarımdan dolayı kendimi affediyorum. Kendimi olduğum haliyle kabul ediyorum. Şimdi tekrar derin bir nefes alın ve bu cümlelerin size getirdiği duyguları hissetmeye izin verin. O kişi veya durum karşınızdayken öfke mi hissediyorsunuz, acı mı veya artık huzur mu? Ne gelirse gelsin, her şeyi kabul edin. Son olarak bu kişiyi ya da durumu sevgiyle serbest bırakmayı hayal edin. Artık bu olayların, durumların, bu kişiye olan kızgınlıklarınız, kırgınlıklar, pişmanlıklar bugün şu saniye itibariyle sizin hayatınızda artık bitti ve tamamlandı. Siz bu negatiflikleri artık bugün bırakmayı seçtiniz. Şimdi yavaşça tekrar derin bir nefes alın. Ve nefes verirken şu sözleri tekrar edin. Özgürüm. Sevgiyle ve huzurla yoluma devam ediyorum. Ve şimdi kendinizi sevgiyle dolu bir ışıkla sarıldığınızı hayal edin. O muhteşem, parlak ışıkla sarıldığınızı hissedin. Yaradan'dan gelen bu ışığın, sevginin tamamen bütün hücrelerinize yayıldığını hissedin. Bu ışık affetmeyi ve sevgi enerjisini size taşıyor.
Şimdi ThetaHealing tekniği ile size his yüklemeleri yapacağım. Bu niyetleri benimle birlikte tekrarlayabilirsiniz ya da sadece evet de diyebilirsiniz. Affetmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Affetmeyi seçmenin ve bunu kolaylıkla yapmanın mümkün olduğunu biliyorum. Affetmenin beni özgürleştirdiğini ve iyileştirdiğini biliyorum. Sevgi ve güven içinde geçmişi serbest bırakmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Kendi değerimi bilmenin ve kendimi affetmenin güvenli olduğunu biliyorum. Affetmenin yüklerden arınarak huzurlu ilerlemek olduğunu biliyorum. Şimdi derin bir nefes alın. Bu hislerin tüm hücrelerinize yayıldığını hissedin. Sizi güçlendirdiğini hissedin. Son olarak şu niyetinizi kalbinizde hissedin. Geçmişte olanlar için minnet duyuyorum. Çünkü onlar beni ben yapan derslerdi. Şimdi sevgiyle, özgürce ve huzurla yoluma devam ediyorum. Tekrar derin bir nefes alalım. Hazır olduğunuzda gözlerinizi yavaşça açabilirsiniz. Kendinize bu vakti ayırdığınız için teşekkür edin ve affetmenin gücünü hayatınızda taşımaya niyet edin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu yüklemelerin yüklenmesine izin verirseniz yorumlara evet yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.